Merhabalar, e, ismim Emre Uğur, Türkçe öğretmeniyim. Afyonkarahisar'ın e, İhsaniye ilçesinde okul müdürü olarak görev yapıyorum. E, yapay zekanın e, yazma becerilerinde öğrenci görüşlerinin incelenmesi adlı araştırmamın sunum, sunumunu yapacağım. E, şimdi çağımız bilgi çağı olarak nitelendiriliyor. Bilgi çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve çağın değişen bilgi yapısına e, uygun bireyler yetiştirmek hedefleniyor. Özellikle iki bin yılından sonra bu değişiklik had safhada olmuş şekilde. iki bin öncesinde işte mektupla iletişim kuran nesiller daha e, bunu unutmamışken işte şu an e, sesli komutlarla yazışmalar, görüntülü konuşmalar ya da ilk özel televizyonların çıkışı hala hatırlanırken e, şimdi e, arttırılmış gerçeklik teknolojisi ya da bilgisayarlar basit düzeyde işlemler yaparken şimdi e, bahsedeceğimiz yapay zeka teknolojisi. E, araştıran, keşfeden yirmi birinci yüzyıl becerilerine sahip bireyler yetiştirilmesi e, bekleniyor. Ama bilgi sadece kendi başına bir işe yaramıyor. E, düşünülmeyeni düşünmek gerekiyor. Bilgiyi becerilerle yoğurmak, yorumlamak gerekiyor. Hatta düşünmek de e, yetersiz kalıyor. Üretilmeyeni üretmek gerekiyor. Teknolojinin kullanımı her alanda olduğu gibi eğitim alanında da etkin bir şekilde gelişmiş durumda. E, yapay zeka ilk önce çeviri uygulamalarıyla, sonra öğrenim yönetim sistemleriyle, e, görsel tasarım araçlarıyla, metin oluşturucularıyla artık eğitim sürecine dahil olmuş durumda. Zaten bu yıl itibariyle de bir seçmeli ders olarak e, eğitim sistemimizde yer aldı. E, yapay zekanın etkin ve verimliliğin yanı sıra kişiselleştirilmiş olması dikkat çekici bir özelliği. Akıllı programlama ve insansı tepkiler olarak aslında özetleyebileceğimiz bir teknoloji. Bugün karşımıza çıktığı gibi gelecekte çok çok daha fazla karşımıza çıkacağı da muhakkak. Günümüzde e, dil eğitiminde yapay zekadan faydalanılıyor. E, yazma becerilerinin gelişmesinde etkili bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Geçmişte yazma becerileri konusunda işte güdümlü yazma, kontrollü yazma, işte e, kavram havuzundan seçip yazma, bunlar kullanılırken artık bir e, yazma becerilerinde bir teknik olarak yapay zeka da isminden söz ediliyor. E, yapay zekayla e, hikaye kavram haritaları oluşturmak, bunlar üzerinden öğrencinin yazması da mümkün. Öğrencinin olay örgüsünü, kişileri, e, mekanı verip bir hikaye yazdırması, olayı verip bir hikaye yazdırması da mümkün. E, baktığımızda iki bin yirmi ikide geliştirilen ChatGPT'de zaten e, artık e, çok popüler kullanımı olmakta.
Öğrenciler eğitim sürecinin en önemli paydaşı. Fakat e, yapay zeka konusunda çok fazla araştırma olmasına rağmen öğrenci görüşlerine ilişkin bir araştırmaya rastlayamadım. Aslında onların görüşleri e, bu konuda çok önemli, artıları eksileri hususunda. E, öğrenci görüşlerini e, aldığımız bu araştırmamızı bir köy okulunda yaptık. E, küçük bir okulda yaptık. Daha teknolojiyle yeni yeni tanışan çocuklar seçmeli ders olarak gördükleri yapay zeka dersindeki tecrübelerini aktardılar. O hususta da önemli. E, bu açıklamalar doğrultusunda amacımız öğrenci görüşlerini elde etmek. Alt amaçlar olarak da üç tane alt amacımız var. Ee, öğrenciler yazma becerilerinde yapay zekaya yönelik e, avantajlar ve güçlükleri neler olduğunu ifade ettiler. Onun dışında yapay zeka araçları kullanarak oluşturdukları metinleri e, ilişkin görüşlerini e, ifade ettiler. Ve Türkçe ve dil eğitiminde yapay zekadan beklentilerinin ne olduğunu yazma becerilerinde ifade ettiler. Araştırmada nicel yöntem kullanıldı. Hmm, tarama modeliyle betimlendi. Ee, evreni iki yüz otuz dört kişilik bir köy okulu oluşturdu. Kolay ulaşılabilir örnekleme yöntemiyle elli öğrenciden görüşleri alındı. Az önce dediğim gibi bu öğrenciler e, bir yıla yakın bir süre seçmeli ders olarak yapay zeka e, üzerinde çalıştılar. Veri toplama aracı üç bölümden oluşmakta. E, ilk bölümde e, olumlu ya da olumsuz görüşler alındığı on soru var. Beşli Likert tipinde. İkinci bölümde metinlere ilişkin öğrencilerin yorumları. Üçüncüde ise, üçüncü bölümde ise açık uçlu bir soruyla beklentilerini ifade ettiler. Ee, bir, iki, üç, dört, beş gibi puanlama yaptılar. bir hiç, iki nadiren, üç ara sıra, dört sık sık, beş ise her zaman olarak özet bilgilere ulaşıldı. Frekans ve ortalamalar belirlendi. Şimdi araştırmanın bir, birinci ilk amacına baktığımızda e, avantajları ve zorlukları e, dikkat çekici e, sonuçlar veriyor. Öncelikle ilk beş maddede e, avantajlar, e, son beş maddede ise e, güçlükleri, güçlük yönleri yer almakta. Baktığımızda burada e, özellikle dikkat çeken öğrenciler e, yapay zekanın yazma becerilerinde artık güçlü bir rol olduğunu ifade ediyorlar. İşte e, hikaye taslağı oluşturulmasında verimlilik sağladığı işte sık sık sonucu çıkmış durumda. Onun dışında doğru ve kaynaklı bilgiler elde edildiği, e, yazım noktalama konusunda kusursuz ürünler ortaya koyduğu, olumlu yönler yüksek e, puanlar almış durumda. Burada dikkat çekici olan e, asıl puanlamada yaratıcılığı körelttiği e, sonucu çıkmış durumda. Sık sık e, ifadesiyle. E, ikinci Alt amacımıza geldiğimizde ise öğrencilerin bu sefer oluşturdukları hikayelere yönelik e, görüşlerine e, bakıyoruz. Oluşturdukları hikayeye baktıklarında özellikle e, duygusal derinlik olmadığı ifade edilmiş metinlerde. E, bu da biraz yapay zekanın aslında makineleşme sonucu olduğunu yansıtıyor. Onun dışında dikkat çekici olarak yine burada e, ilgi çekici metinler oluşturduğunu ifade ediyorlar. E, metinleri özgün buluyorlar. Olay örgüsünü anlaşılır buluyorlar. E, dil ve üslubu zengin buluyorlar. E, bir de şeyi belirtmek istiyorum. Az önce hocalarımın dediği gibi biz e, yapay zeka seçmeli dersini seçtikten sonra Türkçe derslerinde ödevler tamamen artık şey olmaya başladı. E, yapay zekaya yazdırılmaya başladı. Ama e, çocukların da çok çok hoşuna gitti. E, edebi bir tat verdiğini düşünüyorum. Çünkü daha önce e, herhangi bir yazma becerileri konusunda ilgisi olmayan çocuklar bu konuda bir motivasyon sağladılar. Öğrencilerin yapay zekadan beklentilerine baktığımızda ise az önce dediğim gibi yazma motivasyonunu arttırdığını düşünüyorlar ve daha fazla arttırması beklentisi var. Ee, dikkat çekici olarak e, veri gizliliğinin sağlanması ile ilgili mesela sorunlar yaşadık. Ders aşamasında da sorunlar yaşadık. Mesela öğrenciler oraya kendi mailleriyle girmek istemiyorlar ya da sormak istediğim şeyler var ama bu nereye gidiyor diye soramıyorlar. Ee, çok gizemli geliyor yine öğrencilere yapay zeka. Ee, yerli yapay zeka araçlarının geliştirilmesi beklentisi var öğrencilerin. Ee, o da yine ilginç. Ee, daha önce yapay zeka ile ilgili yapılan e, araştırmalara baktığımızda mesela Grimm kardeşlerin tüm masallarını yapay zekaya giriyor e, Ilıcak ve Çinko iki bin yirmi bir yılında ve Prenses ve Tilki adlı masalı yazmasını bekliyor. E, yapay zeka gerçekten de Grimm kardeşlerin üslubuna uygun bir şekilde e, e, masalı tekrar yazıyor. Araştırma sonuçlarıyla örtüşüyor işte akıcılığı ve üslup yönünde. Onun dışında Gençer Baloğlu ise iki bin yirmi iki yılında Soseki'nin yedinci Gece Öyküsü'nü yapay zeka aracılığıyla inceliyor. Ee, baktığımızda da e, edebi açıdan eksikliği olduğunu ifade etmiş. İşte akıcılıkta bir sorun olmadığını ama edebi açıdan eksikliği olduğunu. Öğrenci görüşlerinde de gene dikkat etmiştik. Öğrenciler bir duygusal derinlik bulamadıklarını ifade etmişlerdi. Ee, sonuç itibariyle yapay zekanın faydalı bir kullanım alanı olduğu yazma becerilerinde öğrencileri teşvik ettiği sonucuna e, ulaştık. Yapay zekanın duygusal derinlik olmamasından dolayı e, bir noksanlığı olduğu sonucuna ulaştık. E, öğrencilerin yazma motivasyonunu arttırma beklentisi olduğuna ulaştık. Bu araştırma tabii e, kısıtlı bir e, evren ve örneklem içerisinde yapılmış bir araştırma. Diğer dil becerileriyle de araştırılmalı bence ve yine daha geniş bir evrende de araştırmalar yapılmalı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.